Enflasyon açıklandı. Tabii üretici enflasyonu da oldukça önemli. Yurt içi üretici fiyat endeksi Temmuz'da yıllık yüzde kırk dört virgül beş, aylıkta yüzde sekiz virgül yirmi üç arttı. Maliyetlerdeki artışı şimdi Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Baki Remzi Suiçmez'le konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Serap Hanım, iyi yayınlar diliyoruz.
Teşekkürler. Maalesef enflasyon gittikçe artıyor. Yükselen bir enflasyon söz konusu. Neler söyleyeceksiniz? Bu rakamlar maliyetlere nasıl yansıyacak? Üretici nasıl etkilenecek efendim?
Ee, Serap Hanım, biz yıllardır söylüyoruz ki üretim maliyetlerini düşürmezsek, girdide dışarıya, üründe dışarıya bağımlı politikalardan vazgeçmezsek, kendimize yeterli olduğumuz ürünlerde yeterlilik oranımızı buğdayda yüzde seksen yediye düşürürsek, mercimekte yüzde elli yediye, nohutta yüzde altmışlara düşürürsek, yetiştirebileceğimiz ürünlerde kendi kendimize yetersiz oluruz. Yüksek girdi maliyetleri nedeniyle üretici sayısı azalır, ekilen alan azalır. Dolayısıyla gıda arz açığının da yurt dışından karşılanamayacağını pandemi süreci, Rusya-Ukrayna savaş süreci dahil olmak üzere yaşadık. Biz bugün sonuçları konuşuyoruz. Genel ekonomi politikasındaki tercihleri ve tarım politikasındaki e, üretimden değil, e, rant ve beton ekonomisinden yana tercihlerin sonuçlarını. Enflasyon açıklandı. Üç farklı enflasyon var. TÜİK'in açıkladığı enflasyon yüzde kırk yedi. Bunun içerisinde gıda enflasyonu yüzde altmış nokta yedi. Ee, İTO'nun açıkladığı enflasyon var. Onun dışında bu yüzde altmış üç. ENAG'ın açıkladığı enflasyon var. Bu yüzde yüz yirmi iki. Ee, bir de gerçek enflasyon var. Şimdi gıda enflasyonunda eğer biz O E C D ülkeleri arasında ilk sıralardaysak bunun bir nedeni olması lazım. Nedeni de uygulanan yanlı ve yanlış tarım politikaları. Eğer biz tarımsal girdi fiyat endeksini Mayıs ayında yüzde otuz üç açıklamışsak, bunun içinde enerji ve yağlar seçim döneminde baskılandığı için eksi üç nokta otuz sekiz ise, ancak geçen yıl Temmuz ayında yirmi dört lira olan mazot, ki mazot traktörün e, temel yakıtıdır, biçer döverlerin, hayvan sağım tesislerinin enerji ve e, yakıtın sürekli arttığı bir ortamda seçim öncesinde mazotu on dokuz liraya düşürüp girdi fiyat endeksini düşük gösterip buna göre alım fiyatlarını düşük açıklıyorsak, girdi fiyat endeksinin mutlaka bu şu andaki otuz yedi liralara gelmiş e, mazot zammıyla Temmuz ayında yükseleceğini göreceğiz. Girdi fiyat endeksinin yükselmesi çiftçinin tarladaki enflasyonu olan üretici fiyat endeksinin üretim maliyetlerini artıracak. Bugün açıklanan yurt içi üretim E, fiyat endeksi kırk dört buçuk, bunda gıda elli dokuz nokta yetmiş bir iken e, gıda enflasyonunu etkileyen en önemli bir diğer kalem tarımsal üretici fiyat endeksi. Bu da Haziran'da yüzde elli yedi olarak açıklandı. E, bunların hepsinin yüksek girdi maliyetlerinin gerek enflasyon etkisi gerekse e, döviz kuruna bağlılık, tohumda, gübrede, ilaçta, yemde, yurt dışına bağımlılığın devam ettiği ve enflasyonist bir e, politika tercihinin yaşama geçtiği bir ortamda TÜİK'in bugün açıkladığı rakamlar geçen yıla göre düşük olsa da enflasyonun, gıda enflasyonunun, girdi fiyat endeksinin, üretici fiyat endeksinin arttığını gösteriyor. Nitekim Merkez Bankası güncellediği e, son yıl sonu enflasyon tahminini elli sekiz olarak açıkladı. Bunun için de gıda enflasyonu altmışın üstündeki revizelerle bu daha yukarı çıkacak. Bu sonuçları değiştirmenin yolu var. Politika tercihi değişikliği. Eğer biz bugün toplam desteklerimizi e, düşük açıklıyorsak, Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan yeterli bütçeyi alamıyorsak, açıkladığımız destekleri bir yıl sonra ödeyip çiftçinin önünü görmesini sağlayamıyorsak, e, meclisten geçen ek bütçede Tarım Bakanlığı'na çok son derece düşük e, destek ve e, bakanlık bütçesi ayırıyorsak, bu aşamada da mazota, gübreye somut indirimler yapmıyorsak, çiftçinin üretim aracı olan mazottan yıllardır uyarmamıza rağmen özel tüketim vergisi alıyorsak, gübre fiyatları on üç bin T L'lerden seçim dönemi dokuz bin T L'lere çıktı, yeniden on üç bin T L'lere çıktı ki dövizdeki artışla bu daha da artacak. Serap Hanım, tarım uzun soluklu bir sektördür. Çiftçiler sonradan aldığı destekle yaşamını sürdürmeye çalışıyor ama e, üretim maliyetlerine katlanamadığı için de ülkemizde çiftçi sayısı sürekli azalıyor. Bugün e, Ziraat Odaları Birliği beş milyon çiftçi var diyor. Tarım Bakanlığı'nın çiftçi kayıt sistemine kayıtlı çiftçi sayısı iki nokta yedi milyonlardan iki milyonlara düşmüş. Sigortalı çiftçi sayısı bir milyonlardan en son Mayıs'ta dört yüz yetmiş üç bine düşmüşse, çiftçi kar etmediği alandan çekiliyorsa çiftçiyi suçlamamak gerekir. Aksine somut önlemlerle toplam desteği artırarak, destekleri zamanında önceden vererek, çiftçinin bankaya olan borçları bugün artmış ve D D K'nın en son verilerine baktığımızda e, geçen yıla göre toplam nakdi borcu dört yüz altmış üç milyara çıkmış, kısa vadeli borcu yüz elli yedi milyara çıkmış. Çiftçi kendini döndüremiyor. Kısa vadeli borçlular için de ipotek ettiği arazilerini geçen yıllarda gördüğümüz gibi maalesef icra haciz yoluyla elinden çıkarma e, sorununu yeniden yaşayabiliriz. Üretim sorununu çözemezsek tüketim sorununu çözemeyiz. E, şunları hatırlayalım. Biz dedik ki pandemide ek bütçeyle tarımı destekleyelim. Yapmadık. Kuraklık ciddi bir sorundu. Rekoltemiz azaldı. Yurt dışından alırız kolaycılığına gittik. Demin yine
Rusya-Ukrayna Savaşı'nda zaten çiftçinin ne kadar önemli olduğunu, tarıma ne kadar az önem verdiğimizi de ortaya çıkarmış olduk aslında.
e, kesinlikle öyle. Biz ama yılın ilk beş ayında yurt dışından e, ucuz diye T M O ve büyük tüccarlar, şirketler yurt dışından buğday aldık sıfır gümrük vergisiyle. Sonra bunu yüzde yüz otuza çıkardık ama depolarımız dolu. T M O fiyat açıkladı. Bize göre maliyetin altında fiyat açıklamak yetmez. O fiyattan gerekli ürünü zamanında alıp üreticinin cebine para girip yaşamını devam ettirip gelecek yılın girdilerini de şimdiden alması gerekir. otuz yedi lira T L mazota somut indirim yapılmazsa, Ö T V oranı sıfırlanmazsa, gelecek yıl ödenecek iki bin yirmi üç yani geç ödenecek destekte mazot gübre desteği henüz açıklanmazsa, çiftçi önünü göremezse gelecek yıl buğday ekiliş alanları daha da azalır ve maalesef biz seçim öncesi ekmek fiyatı baskılansa da sanayiciye sübvansiyeli un verilse de şu anda o da kaldırıldı. Biz ekmeği de eti de sütü de pahalıya tüketmek zorunda kalırız. Temmuz ayındayız. Her zaman Temmuz ayında üretim sezonu olduğu için tarım ürünlerindeki Ağustos ayına geçtik.
Artık Ağustos'a geçtik.
Evet. Ee, tarım ürünlerinin enflasyondaki payı düşük olurdu. Şu anda son yılların en yüksek Temmuz aylık artışının olduğu bir ortamda biz yazlık sebze ve meyveleri e, gramla alıp onlara ulaşamadığımız bir ortamda kışlık meyve ve sebzeler dahil olmak üzere üretim maliyetleri somut düşürülmeden, toplam destek bütçesi artırılmadan, destekler zamanında verilmeden kuraklığı yaşıyoruz. E, sulama maliyetleri, enerji maliyetleri maalesef orada da özelleştirilen şirketler yüzünden sulama olsa bile sulama yapamayacak üreticilerin olduğu bir ortamda üretim koşullarımız daha da zorlaşıyor.
Evet. Peki. Peki.
Üreticiyi korumadan tüketiciyi koruyamayız. Son bir cümlemde şu olsun, biz mühendisiz.
Lütfen son cümle rica edeyim. Süremin sonuna geldim.
E, deminki konuğunuzun söylediği gibi kamuda çalışan mühendis maaşları mühendis onuruna yakışır düzeye yükseltilmelidir. Özel sektörde çalışan mühendisler asgari ücretle çalıştırılmaya mahkum edilmemelidir.
Peki.
Dolayısıyla her alanda üretici ve tüketiciyi koruyan somut politikaların bir an önce yaşama geçirilmesi ve politika tercihinin üretimden, üretimden, üreticiden yana olması gerekiyor.
Bu çağrıyı da, bu çağrıyı da buradan yapmış olalım. Ziraat Mühendisleri Odası.
Çok teşekkür ediyoruz.
Peki. Ee, Sayın SUİÇMEZ, biz teşekkür ederiz yayına katkılarınız için.